Erkencisiniz.
Bir mahsurum var Yücel.
Estağfurullah müdürüm.
Akıncı'nın fotoğraf koleksiyonunda sergi açacak kıvama geldik. Şimdi de Nergis Hanım'lı koleksiyona başladık. Gül gül. Gülün. <laughs> Gülünecek şeye güleceksin bu hayatta. Acil bana bu arabayı buluyorsun.
Hemen asayişle iletişime geçiyorum.
Bana bak. Bu işi kendin hallediyorsun. Hallederken de baykuş gibi sessiz oluyorsun. İkimiz arasında. Anladın mı?
Anladım müdürüm. Bence bir saat içinde İstanbul'u terk et. Çünkü cehennemin dibine de gitsen seni bulacağım. Seni içeri kendi ellerimle sokacağım Cüneyt.
Benim çıkmam lazım. Sen daha duracak mısın?
Ben buradayım, sen git.
Şehidimiz yapılan resmi törenin ardından son görev yeri olan şubemizin önünden son yolculuğuna uğurlanmıştır. Yücel Çağdaş, ruhun şad olsun aslanım. Vatan sağ olsun.
Müdürüm, başınız sağ olsun.
Arkadaşlar öteydiniz değil mi? Emniyetteki kaynağın ne olduğunu biliyorum. Niye sesimi çıkarmadım biliyor musun? Bilinmesini istediğimiz şeyler vardır.
Ama resmi olarak açıklayamazsınız.
Her zaman işe yarar.
Beni kullandınız yani, öyle mi?
Hayır. Sana güvendim.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.